Şimdi size geçen gün Şok Market'ten aldım bu Mİs marka Ezine inek peyniri üç yüz elli gram yazıyor ambalajın üzerinde. Bu ambalajı açtım. Lütfen bakar mısınız? Şimdi bu böyle bir ezine peyniri ben hayatımda görmedim yani. Bakın şimdi bunu tabağa kestim. Görüyor musunuz? Bu bir eritme peyniri mi, beyaz peynir mi, ne olduğunu anlamadım. Ee, bakın göstereyim size. Yani böyle bir ezine peynir olabilir mi? Yumuşak. Hadi yumuşaklığından vazgeçtik. Bakın yumuşacık. Vazgeçtik. İçinde şey yok yani, sanki bir e, krem peynirin biraz daha sertini düşünün. Bu şekilde satıyorlar bunu ezine diye. on beş liraya yakın bir para veriyoruz üç yüz elli gram için. Yani fena değil aslında. Yani fiyatı fena değil. Bir bakın lütfen. Ezine Mİs marka. Bu markayı ben daha önce uyardım. Bu marka işte özür diledi. Ondan sonra bana işte peynirler falan filan bilmem neler şey hediye etmeye çalıştılar falan ama bu düzelen hiçbir şey yok. Yani bu, bu tür markaların e, bize bu tür ürünleri satmaması gerekiyor. Yani bunu ezine peyniri değil, eritme, beyaz peyniri eritme diye satması daha normal karşılanacak yani. Yazıklar olsun.